Burada çok önemli, belki de e, şu andaki bazı olayları anlamamıza yardım edecek ama kendisi anlaşılması bir zor iş söylüyorum. Bu birinci maddeden dolayı ümmetin birleşip dalalette damga vurması ancak alimler üzerinden mümkündür. Çünkü alimlere itibar ediyoruz. Alimlerin de böyle bir birleşme yapamayacakları hadisi şerifle sabit. O zaman ikinci kurala geliyoruz. Demek ki bu ümmetin kıyamete kadar alimlerinin bir düğünde toplanır gibi bir araya gelmesi de doğal, kolay bir şey değildir. Çünkü alimlerin bir araya gelmesi sıradan bir seçim birliği kooperatif çalışması değildir. Beyinler üzerinden yapılacak negatif veya pozitif bir çalışma üzerine alimler bir araya gelecektir. İnsanların bir araya gelmesi çok kolay. Seçim vaatleriyle veya işte yatırım filan yere cami yapacağız diye bir şehri bir araya getirmek mümkündür. Ama avamı bir araya getirmek mümkündür. Alim isminin hakkını vermiş Ebu Hanife gibi, İmam Şafii gibi yüz kişiyi bir araya getirmek, belki de yüz dağı yerinden kaldırıp bir vadiye dizmek olacaktır. Avamdan insanları bir araya getirmek kolay. Çünkü bu hak mıdır? Haktır. Sen de hakkı söylüyorsun, geliyorum abi, peşinizdeyim dedirtirsin. Avamın bir şeyin hak olduğuna inanması, teyit etme zorunda olduğunu düşünmesi başka şey. Hakkı bile kırk parçaya bölebilecek kudrette bir kafanın, ha senin dediğin doğrudur diye onay vermesi zor bir şey. Başka bir şey bu. Yani alimlerden bir küme oluşturmakla, insanlardan bir küme oluşturmak kolay değil. Onun için görüyoruz bu asırda ve bundan önceki asırda, ümmeti Muhammed'in alim diye bilinen kadroları, binbir meşakkatli çileli günlerde bile hemen yarın bir araya gelemediler. Gelmediler. Çünkü çilenin bile iz düşümünü yapma ihtiyacı hisseden bir kadro bunlar. Ama biz kahve içerken, yahu bu alimler de bir araya gelseler de şu iş düzelse diyoruz. yirmi sene sonra ise o düzelecek dediğimiz işin de bir filanca ülkenin provokatörün o eylemi olduğu ortaya çıkıyor. Adeta diyoruz ki iyi ki alimler bir araya gelmemişler o zaman. Misal olarak söylüyorum. Her zaman böyle değil. Bu alimlerimizin, ümmetin büyüklerinin bir araya gelmemesini tavsiye niteliğinde değil herhalde. Zaten bizim onlara böyle bir şey tavsiye etmemiz mümkün değil.
Ama Ebu Hanife, Ebu Hanife eğer bütün alimlerin evet dediği Abbasi halifesine gidip ben de sizinle beraberim deseydi, Abbasi halifesi o dönemin her biri müçtehit düzeyindeki koca alimlerinin başı olacaktı ve İslam bir ailenin adıyla anılan bir din haline gelecekti. O zaman pek çok insan Ebu Hanife'ye ya niye aykırı davranıyorsun demiştir muhakkak. Dediler de nitekim. Niye aykırı davranıyorsun ki ya? Kafir devlet mi bu? Hayır. İslam devleti. Üstelik de kurulmasına yardım etmiş. Emevilerin yıkılıp yerine Abbasilerin kurulmasına Ebu Hanife'nin yardımı var. Ekonomik yardım da yapmış, örgütçülük de yapmış o arada. Sonra ilk muhalefet edenlerden birisi olmuş bu devlete. Ebu Hanife destek verseydi, Abbasilerin gücü daha farklı olacaktı. Bugün başka bir Abbasilik ancaktık belki de biz. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh, herkesin tamam dediği şeye tamam deseydi ümmet bugün başka durumda olurdu. Bizim akidemiz çok daha değişik bir akide olurdu maazallah. Medine alimi Malik bin Enes aynı direnci gösterdi. Malik bin Enes tek başına kaldı Medine'de. Ama bu tek başına kalmışlığı bugün ümmeti Muhammed'in direnci ve bozulmamış sünnet, bozulmamış Kur'an anlayışı olarak karşımızda duruyor. Elbette bugün Amerikan emperyalizmine karşı e, yapılan bir toplantıya gelmeyen iki tane alim, e biz de İmam Malik gibi ciddi bakıyoruz bu işe, onun için gelmiyoruz diyecek halleri yok. İmam Malik'in direnişiyle Amerikan emperyalizmine, İsrail zulmüne sessiz kalanınkini benzetmek, su ile ateşi benzetmek kadar ters olur. Ama yöntemler üzerinde Amerikan emperyalizmine veya filanca zulme karşı çalışma yaparken yöntemler üzerinde sessiz kalmak veya şu yöntemi tercih etmek veya da başka bir sesi çıkarma şeklindeki çalışmada alimlerin bir araya gelememesini tabii görmek gerekir. Aksi takdirde ümmetin bütün alimleri bir araya gelse, şu Allah ümmetimi sapıklıkta birleştirmez, hatada birleştirmez hadisi mucize olmaktan çıkar. Burada kardeşlerim, elbette anlaşılması zor bir şey söylüyorum çünkü birleşmek, haydi haydi birleşiyoruz diye cuma namazında birleşmek gibi kolay geliyor bize. Birleşmek kelimesini kullanmak kolay.
İnsanlar otuz sene, kırk sene aynı evi paylaştıkları, aynı yatağı paylaştıkları eşleriyle bile birleşemiyorlar her zaman. Farklı düşünmeye Allah'ın müsait yarattığı bir iki insanı değil, iki yüz insanı, dört yüz insanı bir araya getirmek çok kolay bir şey değil.